Aleykümselam Ardam, hoş geldin. İyi akşamlar. Hayırlı akşamlar Yeşim kardeşim, hoş geldin. Hayırlı akşamlar Sayın kardeşim, hoş geldin. Eyvallah, eyvallah. İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim Ardam. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İyiyim, teşekkür ederim Yeşim kardeşim. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Aleykümselam. Azerbaycanlı kardeşim, hoş geldin. İyiyim, teşekkür ederim Azerbaycanlı kardeşim. Sizler nasılsınız? Aleykümselam Yunus kardeşim, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Allah iyilikler versin. Azerbaycan kardeşim. Eyvallah, eyvallah. Tamam, okuyalım inşallah Sayın kardeşim. Eyvallah, eyvallah Yunus kardeşim. Aleykümselam İsmail'im, hoş geldin. Teşekkür ederim. Aleykümselam Cafer kardeşim, hoş geldin. Eyvallah, eyvallah Cafer'im. İyiyim, iyiyim Cafer kardeşim. Sen nasılsın? İyisindir inşallah. İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim kardeşlerim, canlarım benim. İyiyim. İçim yanar yanar. Suskun kardeşim hoş geldin. Aleykümselam. Eyvallah, eyvallah. Hep iyi ol güzel insan. Eyvallah kardeşlerim, canlarım benim. Allah iyilikler versin Cafer kardeşim.
Hani en sevdiğini kaybettiğimde içim yanar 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 ya. Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi. İçim yanar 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 of. İçim ağlar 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 of. Canım yanar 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 yanar. Ben senin hasretine alışamadım. İçimdeki kavgamla barışamadım. Uçup gitti mutluluk kavuşamadım. İçim yanar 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 of. İçim ağlar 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 of. Canım yanar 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 yanar. İçim yanar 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 of. İçim ağlar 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 of. Canım yanar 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 yanar. Ben senin hasretine alışamadım ki. İçimdeki kavgamla barışamadım ki. Uçup gitti mutluluk kavuşamadım ki. İçim yanar, içim ağlar. Canım yanar, canım ağlar. Teşekkür ederim Ardam, alkışların için, gül için, kral tacı için. Nilgün kardeşim hoş geldin. Merhabalar. Mehta kardeşim aleykümselam. Hoş geldiniz. Köy çobanı, hoş geldin kardeşim. Sesine sağlık. Eyvallah Mehta kardeşim. İyiyim, teşekkür ederim köy çobanı kardeşim. Sen nasılsın? İyisindir inşallah. Hoş geldin. Sesine sağlık baba. Eyvallah İsmail'im. Keyfim yerinde yerinde köy çobanı kardeşim. Koyunlarınız var mı? Kullanıcı kardeşim hoş geldin. Yüreğine sağlık abi demişsin. Eyvallah. Yağız kardeşim hoş geldin. Hoş geldin.
Eyvallah, eyvallah köy çobanı kardeşim. Gökhan'ım hoş geldin. Geldim babam geldim. Hoş geldin, hoş geldin. Selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler hepinize. Kardeşlerim, yanlarım benim. Koyunlarımız var. Oo, bir emmolu götürelim o zaman çoban şarkısı. Köy çobanı kardeşim. Bizim de vardı zamanında. Teşekkür ederim Ardan. Son imparator. Eyvallah Gökhan'ım. Yetimhane kardeşim hoş geldiniz. Aleykümselam. Armağan kardeşim hoş geldin. Aleykümselam. Son kral demişsin Gökhan'ım. Teşekkür ederim. Eyvallah. Seviliyorsun. Teşekkür ederim Yağız kardeşim. Kalpler için. Adamın ası. Eyvallah Gökhan'ım benim. İyiyim Armağan kardeşim benim. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ya, tarım işleriyle uğraşıyorsun. Anladım. Aleykümselam Sefo kardeşim hoş geldiniz. Yok ben çiftçi değilim. Eskiden koyunlarımız vardı. Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin. Aynen koyunlarımız olsa da baksak İsmail'im. Muğla, Muğla. Köy çobanı kardeşim. Aleykümselam. Özgürüm, devrem, tertibim hoş geldin. Aleykümselam. Senin de gecen güzel olsun. Saygılar, sevgiler. Benden de, benden de teşekkür ederim. Hepinize selamlar, saygılar, hürmetler. Canlarım benim. Eyvallah Gökhan'ım. Babamız demişsin, eyvallah. Sivaslısın. Sivas'a selamlar, saygılar, hürmetler. Huzurum kalmadı. Tamam kardeşim. Huzurum kalmadıktan sonra devrem senin şarkını okuyacağım inşallah. Tamam mı?
Teşekkür ederim İsmail'im, Yücel Baba, eyvallah eyvallah. Kalp, kalp yapalım. Sizlerin de Allah'ına kurban, devrem, tertibim, sağ ol, var ol. Eyvallah. Evet, huzurum kalmadı diyoruz. Fani, yalan, dertli dünyada. Bilsem uzaklarda kimler ağlıyor, gelemem sevgilim, felek koymuyor. Gurbet eller bana bir mesken oldu, gelemem bir tanem, kader bağlıyor. Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Huzurum kalmadı dertli dünyada, yapıştı yakama bir kara sevda. Bu hasretlik bizi çürütecek mi? Of, bir gün ağlatmayıp güldürecek mi? Yoksa kavuşmadan hemen hemen bizi yaradan şu gurbet ellerde öldürecek mi? Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Huzurum kalmadı dertli dünyada, Yapıştı yakama bir kara sevda. Çok teşekkür ederim kardeşlerim, canlarım benim, güzel yorumların için hepinize. Devrem kesene bereket, devrem. Tertibim kesene bereket, Allah'ına kurban senin. Sağ ol, var ol. Tertibim benim. bin dokuz yüz yetmiş altıya. bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş altıya iki tertip gittim ben devrem askere. Eyvallah, eyvallah. Olcay kardeşim, adamsın reis, yüreğine sağlık. Eyvallah. Eyvallah İsmail'im. Evet Ardam, yaş kırk dokuz. Sen de, sen de yetmiş altıya iki gittin Özgür'üm. Anladım tertibim. Teşekkür ederim Gökhan'ım, büyük adamsın baba. Eyvallah, eyvallah. Acem Birliği İzmir, Bornova, Usta Birliği Edirne, Keşan. Anladım. Efkarlandım yine. Eyvallah Gökhan'ım. Aynen, aynen devrem, yalan dünya. Eyvallah, eyvallah İsmail'im, büyük adamsın harbi John. Eyvallah kardeşim benim. Abdullah kardeşim hoş geldin.
Akşam yapma demiyorum sana da. Beş dakika yapacağım, huzur yok. Beş dakika. Yürümem geliyor bize her gün getiriyor.
Evet. Yüreğimde yara var. Okuyalım okuyalım devrem. Var var, Orhan Baba'dan vazgeç gönlüm var. Devrem burada mısın? Tamam.
Kapat karnını, kapat. Kapat. Çocuk huzur ver sana. Kapat enden. Kapat. Doymaz. Endene doymaz. İnsanoğlu doymaz. Sikine gitmeyince çocuklar düşünecek. Boş ver enden.
Ne yapalım be? Kardeşlerim, canlarım benim. Tamam, tamam kardeşlerim. Tamam, tamam Devrem. Tamam Gökhan'ım. Tamam İsmail'im. Hepiniz Allah'a emanet ediyorum. Özgür'üm, Arda'm, İsmail'im, Gökhan'ım. Kusura bakmayın gari.
Evet, cümleten hayırlı geceler. Hepinize Yüce Rabbime emanet ediyorum. Yüce Rabbim sizinle olsun inşallah. İşlerinizde kolaylıklar versin inşallah. İşlerinizde başarılar eylesin inşallah. İşlerinizde hayırlı, bol, helal kazanç versin inşallah. İşlerinizde Muhammeden Resulullah gücü, kuvveti versin inşallah. Hayırlı, iyi insanlarla karşılaştırsın Yüce Rabbim daima. Evladı olan kardeşlerimize hayırlı evlatlar nasip eylesin inşallah. Bekar kardeşlerimize hayırlı evlilikler nasip eylesin inşallah. Evlat olmayan kardeşlerimize hayırlı evlat, evlat ver, vermeyi nasip etsin inşallah Yüce Rabbim. Yüce Rabbim dert verip derman aratmasın inşallah. Dermansız dert vermesin inşallah. Yüce Rabbim hiç kimseye el açtırmasın, muhtaç eylemesin inşallah. Yüce Rabbim kendinden başka kimseye muhtaç eylemesin. Zaten biz ona muhtacız. Yaradan o. Rızkımızı veren o. Öldüren o, yaşatan o. Öldürüp tekrar diriltmeye her şeye kadir, El Kadir isminin hürmetine dualarımızı kabul eylesin inşallah. Yaradan Yüce Rabbim, Ulu Rabbim her kötülüklerden korusun inşallah. Kötü insanların şerrinden, şeytanların şerrinden, görünür görünmez müsibetlerden, belalardan, hatalardan, kazalardan, doğa afetlerinden, her türlü şerden korusun inşallah. Yaradan Yüce Rabbim, Ulu Rabbim daima yanınızda olsun inşallah. Yaradan Yüce Rabbim, Ulu Rabbim ölmüşlerinizin de mekanlarını cennet eylesin, günahlarını affeylesin inşallah. Muhammed Resulullah'ın aşk hürmetine, doksan dokuz Esma-ül Hüsna isimlerin isim hürmetine Rabbim. Evet, sizlere Yüce Ulu Rabbime, Ya Rabbel Alemine emanet ediyorum. Kardeşlerim, canlarım benim. Tertibim. Hepinize. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Allah'a ısmarladık.